Aracımızın sol ön şasesinde hasar var. Sağ ön şasede de hasar var. Aracımızın altında yağ kaçakları var. Akis körükleri bozulmuş.
Hepimiz fotoğraflar yer değil mi böyle? Sağ maskellen.
Aracımızın sağ marşpiyerinde de işlem var. Ustam, aracımızın kaporta boyasını anlatır mısın?
Hemen açak şuraya da oradan bakalım.
Evet ustam.
Ustam, aracımızın sağ şasenin ön kısmında hasar almış. Arkalarında herhangi bir sıkıntı yok. Solunda alt radyatör sacının bağlantı yerinde var. Filelerinde herhangi bir sıkıntı yok. Motor tabutumuz düzelmiş, boyanmış. Panelimizin üstünde de boya mevcut. Çamurluğumuz değişmiş. Sağ ön sacı değişmiş. Kapımızda boya var. İç kısımda şurada şöyle boya var.
Çamurluğumuz boyalı.
Bagaj kapağımız orijinal ama burada boyası düzelme yapılmış. Çamurluğumuz orijinal ama burada hasarı var. Kapımız orijinal. Kapımız orijinal. Boyası düzelme işlemi yapılmış. Ön çamurluğumuz orijinal. Tavanımız orijinal ama ufak tefek göçük mevcut.
Tavanımızda da uçukları var.